Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere zaten elimde de görmüş olduğunuz gibi kamera falan var. Güvenlik modunu ya da orijinal adıyla SecurityCraft modunu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimizde neler var arkadaşlar, bu modun eklemiş olduğu kamera ekliyor. Daha sonrasında burada bir e, şifre cihazı var. Burada şifreli fırın var. Daha sonrasında burada kapı var. Bu kapı tabii orijinal Minecraft kapısı. Bunu bu oyun şeyi eklemiyor, bu mod eklemiyor. Daha sonrasında kart okuyucumuz var, yüz okuyucumuz var. Kamera izleme monitörümüz var. Bu taş yine Minecraft'ın. Daha sonrasında patlayan yani e, bomba, patlayan elmas bombamız var. Daha sonrasında patlayan yine taş bombamız var. Burada normal mayınlarımız var. Burada yüz okumalı kapı var. Burada standart korumalı kapı var. Burada bomba aktifleyicimiz var. Burada fake lav, fake e, su ve kod kırıcımız var. Tabii birkaç bir şey daha ekliyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz bunları da ekliyor. Bunlar da ne arkadaşlar? Bunlar da işte korumalı. Büyük ihtimalle bunlar T N T'de patlamayan, T N T'nin patlatamadığı bloklar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz korumalı blok bunlar da. Ve bir de görmüş olduğunuz gibi o patlayan elması, patlayan taşlar var. İşte patlayan toprak, patlayan kum, patlayan kuars, patlayan fırın, işte patlayan çakıl taşı falan filan var. Ve de burada üç beş bir şey daha var. Her neyse, şimdi biz onları değil şunları bir gösterelim. Belki en sonda şu patlamayan blokları deneriz. Şimdi öncelikle ne ekledi? Şu kameradan başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapıyorum şu boyda. Evet arkadaşlar, şöyle kameramızı bir koyalım. Evet arkadaşlar, kameramızı koyduk. Şimdi bu kamerayı nasıl izleyeceğiz arkadaşlar? Şu kamera monitörünü elimize alıyoruz arkadaşlar ve buna bir kez sağ tıklıyoruz. Daha sonrasında şu kamera monitörü elimizdeyken yine sağ tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Şu an biz tabii sadece bir tane kamera tanıttığımız için şurada bir yazıyor. bire tıkladığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bu kamerayı izleyebiliyoruz. Tabii yön tuşlarıyla işte kamerayı şöyle çevirebiliyoruz sağa sola. Böyle aşağıya, yukarıya. Böyle yine güzel bir şey arkadaşlar. Tabii bir de şuradan hemen onu da göstereyim arkadaşlar. N tuşuna basarsanız da gece görüşü aktifliyor. Bakıyorum. Evet, heh, şu an gece görüşü aktifledi. Tabii şu an gündüz olduğu için biz bu gece görüşü şeyini kullanamıyoruz. Onun için şu gece görüşünü kapatalım. Tabii geceleri ondan çok daha rahat bir şekilde görebilmiş olacağız. Hatta hemen onu da test edelim. Biraz da boşuna sabah yapmış olduk. Şöyle night yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hava iyice karardı. E, hemen yine buradan geçelim arkadaşlar. Buradan N tuşuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi gece görüşümüz aktiflendi ve bu şekilde etrafı net bir şekilde görüyoruz. Kapattığımızda da yine karanlık bir şekilde görüyoruz. Şimdi hemen şuradan time set birimizi geri çekiyorum. Evet arkadaşlar, başka eklediği bir şey de şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde de var zaten bu şifre girme yeri. Mesela şöyle hemen koyalım. Ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlayacaksınız. Şöyle hemen koyuyorum arkadaşlar.
Buraya yine standart Minecraft kapımızdan koyalım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu şifre panelimizi yanınıza, yanına koyduk. Bunu arkadaşlar sağ tıklıyoruz ve şifre belirliyoruz. Ben mesela şu an basit olsun diye sıfır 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 belirledim. Save diyoruz. Daha sonrasında tekrar girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran çıkıyor. Sonra buraya sıfır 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 diyoruz ve yazdığımızda burası açılıyor ve otomatik geri kapanıyor arkadaşlar. Bu da böyle yine böyle güzel şifre belirlemeye yarayan, her seferinde böyle rahat bir şekilde girebilirsiniz. Evet, bir başka şeyimiz arkadaşlar şifreli fırın. Şimdi bu ne diye soracak olursanız bu da yine şifre belirliyoruz. Buna da bir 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 yapalım. Buna da böyle bir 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 yazdığınızda görmüş olduğunuz gibi fırın açılıyor. Buraya işte atıyorum demirinizi koyarsınız, pişirirsiniz falan filan. Gerçi ne kadar lazım onu da ben de bilemiyorum. Her neyse. Şimdi sırada ne varmış arkadaşlar? Sırada yine bir şöyle kapı alanı oluşturmamız lazım. Arkadaşlar bu yüz okuyucu. Yalnız ama öncesinde kart okuyucumuz var. Onu gösterelim. Hemen buraya bir kapı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu kart okuyucumuz arkadaşlar. Şöyle tıklıyoruz. Şimdi şurada e, level diyor. Bu level kısmını arkadaşlar şurada kartlarımız var modun içinde gelen. Hemen oradan kart alalım. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört ve beş levelden oluyor. Ve bir de şurada şöyle bir kartımız var. Bunlardan mesela biz atıyorum dört veya üç level alalım arkadaşlar. Daha sonrasında şuradan eğer gelip biz buraya üç level deyip save dersek elinizde üç level kartla buraya tıkladığınızda tak diye açıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eğer bunu beş belirleseydik beş olacaktı. Tabii bir kez belirleyince galiba bir daha belirlenmiyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hemen yanına şunu koyalım. Bu da yine yüz tanıma şeyi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu an ilk kez bizi gördü ve tanıdı. Daha sonrasında arkadaşlar siz buraya direkt geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi burayı otomatik bir şekilde açıyor. Hemen siz geçer geçmez de kapatıyor. Siz şöyle etrafındayken de zaten otomatik bir şekilde tanıyor bu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yine bu da güzel, böyle güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi bir başka şeyimiz yine şuraya bir kapı alanı yapıyorum. Şimdi bir başka şeyimiz arkadaşlar şu kapıları göstermek istiyorum. Yalnız neyi atalım? Şu kamerayı gösterdik zaten. Şu kartı atabiliriz. Bunları gösterdik. Evet, bunları şöyle üst tarafa bir atalım. Şu kapıları alalım arkadaşlar. Şu bomba şeylerini falan filan alıyorum. Evet, sığdığı kadar aldık. Şimdi şu normal, bu bildiğimiz arkadaşlar standart kapı gibi bir şey. Yani şu Minecraft'ın eklemiş olduğu normal kapıdan bir farkı yok. Yine düğmeyle açılıyor. Bir saniye, bu neden açılmadı? Evet arkadaşlar, bir diğeri bu göz taramalı kapı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle önüne geldiğiniz zaman siz bir kez taradıktan sonra yine bu kapı gibi kapatıp açılıyor arkadaşlar. Yalnız siz bunu iki kez taramanız lazım. Bir kez mesela şöyle açtınız kapıyı, sonra gittiniz, bu kapı açık kalıyor arkanızdan. Tekrar gelmelisiniz ve şöyle tekrar önünde durup kapanmasını beklemelisiniz. Bu biraz daha dandik olmuş şuna göre. Yani şunu koymak daha mantıklı. En azından otomatik kapanıyor. Bu da arkadaşlar bu şekildeydi. Şimdi bir diğer şeyimize geçecek olursak arkadaşlar şöyle mayınlarımız var. Hemen bunları da burada deneyelim.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir mayınımız var. Bunu koyuyoruz arkadaşlar ve şöyle tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten tik işareti çıktı altta. Daha sonrasında buradan e, şu tuşa tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi mayınımız patlıyor arkadaşlar. Bir de bunun bir büyüğü var. Birkaç tane daha var da ben şu ikisini göstereceğim şimdilik. E, bu neymiş? Hmm. Bu galiba üzerine gelince patlayan arkadaşlar. Şuradan o zaman biz direkt kendimize ne patlattı bir büyüğünü alalım. Evet, bunu alalım. Şöyle arkadaşlar, bu da bunu da arkadaşlar yine aynı şekilde belirliyorsunuz. Oradan daha sonrasında buradan gelip patlatıyorsunuz. Bu bayağı büyük şey yapıyor. Ben karıştırmışım. Yanlışlıkla ötekini almışım. Bir büyük olan bu arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde güzel, yani trollemelik şeyler. Bir diğer arkadaşlar mesela bunlar tuzak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu iki şey. Ee, şöyle mesela bunlardan koyarsınız. Daha sonrasında gelirsiniz, ortasına da şöyle bir elmas koyarsınız. Diyelim bunu madene yaptınız tabii, böyle meydana değil de. Gelirsiniz bundan tıklarsınız bunlara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsine tıkladık mı? Buna da tıklamış olduk. Evet. Gelirsiniz sonra teker teker patlatırsınız ve görmüş olduğunuz gibi zaten burada bunu başına gelen kişi havaya uçar. Bir diğer şeyimiz arkadaşlar, başka ne kaldı şimdi göstermediğimiz? Evet, şu fake lava ve fake su. Bunlar ne arkadaşlar? Hemen onları da şöyle gösterelim. Şöyle iki tane yer oluşturuyorum arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bu fake suyumuzu koyuyorum. Buraya da fake lavımızı koyuyorum arkadaşlar. Daha sonrasında survival'a geçiyorum. Game mode sıfır diyorum. Ve arkadaşlar şimdi şu suyun, normalde suyun içine girdiğimizde bir şey olmaz ama lavın içine girdiğimizde ölmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Yanmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi yanıyoruz fakat hiçbir şey olmuyor. Ölmüyoruz. Ama bu suyun içine girdiğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi canımız gidiyor. Yani bunlar aslında suda can gidiyor, lavda can gitmiyor. Zaten adı da öyle, fake. Şimdi şu korumalı şeyleri de bir denemek istiyorum. En azından birkaç tanesinden şöyle basitinden bir şey yapalım. Tahta, ha, tahta buymuş. Cam da aldık. Başka bir de T N T alalım. Neye karşı korumalı bilmiyorum ben de bunu. Hiç denemedim daha öncesinde videodan önce. Ama büyük ihtimalle ya T N T'ye karşı korumalıdır ya da başka bir şeye. E şöyle arkadaşlar basit bir şey oluşturuyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi oluşturduk. Daha sonrasında bunun önüne şöyle bir T N T yığalım. Ve bunları ateşleyelim arkadaşlar. Şöyle biraz öte gidiyorum. Net görebilmek açısından. Evet, görmüş olduğunuz gibi T N T patladı fakat hiçbir şekilde bu zarar görmedi. Bu da görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videoda Security Craft modunu tanıtmaya çalıştım. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.